Marked a location.
Baygın biri.
Help!
İki baygın.
Bekle bekle. Seni alacağım ben.
O da gitti.
Arka geliyor kaptan. Bura gelecek.
Watch out!
Arka sende abi. Koru orayı.
Bu arada yanımız temiz gibi ya.
Thank you.
Aşağıdalar adamlar.
Orada bir kişi daha var beyler.
Geçmeye çalışırsa vururum Apo burada.
Aa buradaymış adam.
Marked a location.
Ya bu sesler bir üstten geliyor, bir alttan geliyor.
Kim F'de oldu? Beyler şurada oynuyorum.
Saçmalık ya.
Gel gel
Oyna benimle.
O baygın var orada beyler.
kaptana gelin.
Bu eller.
Boyler.
Kaptan geldim sana.
Ya burada ya.
Lan sesler bir yukarıdan geliyor, bir aşağıdan geliyor.
Bak bak hemen çekme oynuyor ya.
Oynama oynama.
Canı yok, canı yok. Güzel.
Zeno TV TikTok.
Robert şey ha, sen öldün mü?
Adamın ismi. Evet. Aynen.
Gel bir etkinliğe.
Aynı yere gidelim.
Gel gelin, kaptanımız burayı tertemiz etti.
Ya niye bitiriyorsun adamları terbiyesiz.
Sen daha geliyor.
Sen daha geldi.
Aa, bunlar piyasayı topluyor.
Apo gelen var bak şu taraftan.
Gördüm.
Bir daha geldi.
Buradan gitme.
Ben şu önümüzdeki var ya.
Atladı.
İyi Apo biri de atladı. Açığa mı düşüyor? Yok. Şu köşeye atladı.
Kaptan buradan mı oynasak?
3 kişi, 3 kişiler.
Onlar biz oynasın. Bana doğru gelsene.
Bekle. Sen orayı tut, sen orayı tut.
Tamam buradalar. Geliyorlar.
Var ya şuradan bir silah şey bomba falan alsam.
Düşme, bana doğru gel, bana doğru gel.
Geldim sana doğru.
Lan bomba ver lan.
Apo adamlar şu taraftalar.
Bana baksana. Bana baksana.
Bak arkalarına geçtim.
Bomba atacak. Bana doğru bakıyorlar.
Ne yapıyor?
Ha, bunlarda sıkıntı var. Dikkat, dikkat et.
Evet, buranın yeri çok kötü.
Dikkat et, bunlara sıkıntı var ha. Ben göstermediğim yere bomba atıyor adam. Mümkün değil yani görmesi.
Burada da var.
Hangi çatı Apo?
Burada da var.
Gördüm onu.
Beyler siz niye gelmediniz buraya ya?
Buradan bir yerden atmışlar ya.
Watch out!
Bu tarafa indi. Önümüzde olabilir.
Oo kaptan bir sürü kill vardır ha.
Tamam.
Oyna oyna oyna. Aldın. Şurada dur, şurada dur vursun.
Ha robot var.
Smoke'ta.
Ev de var, ev de var, ev var, ev.
Ezer ezer ezer. Araba eve eve.
Var, eve gitme, eve git.
Smoke'ta adam.
Help!
O da çekiyor. Var mı böyle bir şey ya?
Robot geldi, robot geldi. Eve gir. Kaptan.
Eve girin abi.
Oo.
Robot fazla bir şey yapamıyor ya.
Kaptan gel bunu al.
Marked a location.
Canı bir. Helal.
Yumruk ataydım ya.
He? Loot yap. Bırakın lan adam loot yapsın hadi.
Yumruk atacaktım da.
I got supplies.
Ha yumruk mu atacaksın?
Al. Al sana konuşmak abi. Dur yerinde. Yerinde dur.
Kaptan.
Yerinde dur.
Nerede adamlar? Oy.
Al sana konuşmak abi.
Aa bak H işareti. Adam kendini kaldırabiliyor ha bak ona göre.
<laughs> İyi abi, öldü adam.
Çekti lan. Nefes aldırmadı ki adama.
Kaldırabilirse <laughs> kaldırsın abi.
<laughs>
Adama nefes aldırmadı yemin ediyorum. Adam şey daha ayakları şey dizleri yere değmedi.
Adam o ara düşünüyordu lan kim baydı beni derken kim öldürdü beni demeye başladı.
I need a grip.
Kaptan adamı daha ayakları yere değmedi.
Bu arada marketle eve bakıyorlardı. Markette fişek var ha.
Aa fişek var kaptan.
Oynayalım.
Oyna abi.
Bu arada diğeri geçerse kaptan onu da vurur.
Oo.
Aa kaptan bize deniyorlar.
Siz oraya bakın, siz oraya bakın.
Ayıp değil mi?
Ben eve oynuyorum, siz oraya bakın. Eve baksanıza beyler.
Eve mi? Bakıyorum kimse yok.
Marked a location.
Var mı adam?
Kaptan merdiven tarafına attım bombayı. İkisi de öldü.
Aşağı atladı kaptan.
Abi içinden tuttular, ölmediler.
Marked a location.
Biri önüme doğru geliyor ya.
Gelin mi kaptan sana?
Gelmek isteyen gelir, gelmek istemeyen gelmez.
Mustafa abi nerede o?
Abi kaptan orada başkasını vuruyor.
Tamam.
Gelemez ki.
Dur ben gelirim oraya.
Tamam adam gelemez senin önüne, onu demek istiyorum ben bakıyorum.
Tamam sen oradan baksana Apo Bey. Bak da ben kaptana doğru geleceğim.
Diğer pencereden.
Kaptan tam şu köşede.
Marked a location.
Apo Bey bayılma ha.
Ey nasıl ölmedi?
Bir tane yedi.
Şimdi öldü.
Awesome.
Kaptan
Anlamıyorum ki, adamın dibinde atıyorum bombayı, ölmüyorlar.
bu 3 kişi ha buralar. Burası 3 kişiydi bu arada.
Tamam, sıra burada abi. Burayı da temizleyelim.
Marked a location.
Info atın, açık oynamayın.
Oğlum bu ne abi lan, keskin atıyor psikopat ya.
Bak biri çatıda. Çatıda biri bak gözüküyor.
Marked a location. Watch out!
Tepelerini alır mıyız?
Alan dışılar ki.
Çatıdakini bayıltırsa kaptan alabilirsiniz abi. Sen ne yapı?
Ben bekledim de baygın olmadı. Oğlum bu niye çok yavaş gidiyor? Beni vuracaklar şimdi ya.
Allah Abbas'a lele lele canım.
Aa kaptan. Uçuyorlar uçuyorlar sağdan.
Nereye? Sağ mı?
Ha uçuyor uçuyor ha.
Aa. Abi oynarlar ki sağa. Bekle, daha da sağ, önlerini tutacağım.
Aa bak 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 vuruz.
Marked a location.
Bir uçmuş uçmuş.
Apo Bey dikkat et.
Abi sağ sağ oynuyor.
Yok sıkıntı yok yanındayım.
Oo.
Marked a location.
Oo.
Abi hep sağ oynadı.
Kaptan önüme baksana.
Marked a location.
Önüme bak, önüme bak, önüme bakın.
7. Mustafa abiye bak
Tara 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 şunu tara.
Marked a location.
çıkmasın.
Mustafa abi ikisi de geldi.
Çok iyisin kaptan. Bir tane daha. Mustafa abiye gidiyorum kaptan bak.
Mustafa abiye bakıyorum.
Bak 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 bak.
Mustafa abi açımda kal. Aşağı in Mustafa abi, aşağı in. Mustafa aşağı in.
Help!
Ay senin ben. Tamam ben kendimi kaldıracağım.
Mustafa abi aşağı in. Mustafa abi aşağı in.
Tamam. Canları yok ya.
İn aşağı bakıyorum.
Ben kendimi kaldırıyorum.
Mustafa abi moli bomban yok mu? Atsan. Tünel girişine.
Yok bunların da canı yok.
Arkalarına döneceğim. Mustafa abi arkalarına döneceğim.
Help!
La abi baksanıza can basıyorum.
Abi arkasını döneceğim demiştim.
Abi kendimi kaldırdım bilirsen.
Abi beni vurutturdunuz ya.
İşte abi dedim ya şey oynuyor.
La can basıyorum ben, sırtım sizde ya.
Kaptan bak oynuyorum.
Bakıyorum biri solda.
Watch out!
Bekle bekle.
Adamları perişan ettim burada ya.
Abi ne yapıyorsunuz?
Senin ben.
Bir delmiyorsunuz ki ya.
Sen bakıyorsun çocuğuz. Ben ne yapayım?
Çok şey oynuyorsunuz ha. Valla. Açık oynuyorsunuz ya.
Bak yemin ederim üçünün de perişan canları. Ben canımı basıp basacaktım onlara ama.
Mustafa abi seni kaldırma yok mu ya?
Yok abicim yok ya. Bir baksanız.
Valla çok baktım abi de.
Seni kaldırma yok mu Mustafa abi?
Abicim yok yok. Biri baygın zaten, öbürünün headshot'ı var, osu var, busu var.
Bu arkaya bakmaya başladı ha. Hah, koş aynen öyle.
İyi, üçü birden bakıyorlar lan. Hepsinin kendini kaldırması var ya.
Var mı?
Aynen.
Yapma be. O zaman ben
Baydıkların ikisinin de otomatik kaldırması var.
bu saçmalık işte.
Ya Deep Fight'ta iş görmüyor ama uzak mesafede çok iş görüyor.
Ben ne yapacağım? Ne bok yiyeceğim abi o zaman hepsinin varsa.
Çık buradan çık, alana git bence.
Şu an iki aynı kişileri bir daha bayıltırsan kalmadı, haberin olsun ha.
Artık iki kaldı bekle.
Otomatik kalkamazlar.
Hadi bir daha.
Helalsin. Onun canlanması yok mesela bak şu an. Rahat oynayabilirsin.
Sen gene varmış gibi oyna.
Hah.
Onun da yok.
Noob seni.
Öbürü de arka tarafa süründü. Eğimin arkasına süründü, haberin olsun. Aa geldi, o da geldi.
Geldi. İzi bile geldi.
O Zeno TT midir nedir? O kaldı sadece ha, haberin olsun.
Zeno TT.
Aynen.
Aha. Beni gördü herhalde.
Kaptan atman yok mu? Aa, her yer dolu. Önünde adamlar var.
Sakıncalı ya. 10 kişi var.
O kaya çok sıkıntılı. Ha. Sağ aşağısı da görüyordu orayı.
Neden korkuyorum? Shelter'dakinden korkuyorum ya. Solumdan bir yerden gelirse beni yer.
Aynen. Arkandan gelirse dediğin gibi seni yer.
Ne yapayım? Aşağı insem. Aşağı ineyim mi?
Vallahi sen biliyorsun kaptan.
Kayanın dibine gitsem.
Ama aşağıdaki o neresi o evlerin orada?
Aa, karşı tepe de gelmiş.
Orada da adamlar var.
Doğru diyorsun. Dur ben bir arkamı sağlam alayım da. Bu shelter şuradan da gelebilir de.
Aynen. Zaten bir geleceği yer orası. Çünkü diğer taraflarda komple adam var. Yani açıktan hiçbir şekilde gelemez, giremez yani.
Evet, şuradan bir yerden gel.
Bakıyorum bayılmadı da ölmedi de ismi çıkmadı.
Ah! O mu?
Helal.
Yok, o değil.
Yok yok o değil.
Allah'ın kundisine bak nereden geliyor ya.
Dedim ya. Ama bu farklı
Ya Apo adam.
Apaçık geliyor abi.
ama shelter'cı da gelecek. Shelter'cı da gelecek.
Aynen.
Ve yerim biliniyor. Şuraya bir sis atayım. Ha bak.
En öne atın abi.
Solda biri. Şuraya bir sisleyeyim. Alan dışı değil mi lan bu? Ah gördüm.
Ha aynen.
Bayıldı. Lan çekemedim.
Çektin galiba. Yok çekemedi.
Hayır hayır, arkam orada.
Yapma ya.
Bu arada canı çok gider ha, haberin olsun kaptan.
Tamam. Babuş alana bak.
Öndekini lootla bence alana.
Aa o Zeno'yu vurdular bak. Vurdular öldü o. Rahatım.
Direkt mi öldü? Tamam. Ben şimdi karşıya gideceğim.
Aynen.
Önümdeki evler var.
Ay yatarak sprey attın onları yemedin mi?
Çok iyisin. Fırsat bu fırsat kaptan.
Sağdan adama.
Ya girdin ya girdin.
Lan. Her türlü kaldırır ki kanka.
Kaldırır da en azından kendine zaman oluşturdun ya.
Sağ alt değil mi en iyi?
Yani muhtemel olarak o gözüküyor. İnşallah kulübede adam yoktur ama. Bir de bundaki saçmalık bundayken sargı veya şey basılmıyor. Enerji enerji.
Evet. Yatıyorlar lan onlar.
Çok kötü yerde kaldım.
Bak yatıyor birisi.
Hadi be bir
Gördüm. 6 saniye var.
Bu saatten sonra şey de işlemez ha. Robot hızlanmıyor ya direkt. Smoklamaktan başka hiçbir çaren yok.
Abi tüküreceğim ya.
Hızlanmıyor işte. Direkt hızlansa.
Hepsi sana bakıyor lan.
Tüküreceğim böyle saçmalığa. Evde yerinde. Oğlum benim eve kafa atmam lazımdı. Ben yanlış yere kafa attım. Vallahi beni oynattırmayacaktınız oraya ya. Bak evin ucu alanda.
Aa, ben sana diyecektim ama dedim hadi karışmayayım. O sen o eğimden onların uçlarına kadar gidecektin.
Evet.